Merhaba herkese. Bu aralar çok mu mutsuzsunuz? Depresyonda mısınız? Umutsuz ve karamsar mısınız? Her şey sanki üzerinize üzerinize geliyor ve hiçbir şey değişmeyecekmiş gibi ve her şey çok kötü olacakmış gibi mi hissediyorsunuz? Ve vıdı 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 sürekli konuşan bir zihne mi sahipsiniz? Evet, tüm bunları değiştirmek ister misiniz? Hem de kolay, neşe ve ihtişamla. Evet, bunu değiştirecek bir aracımız var bizim. Access Consciousness sisteminin bir aracı. Access Bars dediğimiz yöntem. Başımızda bulunan otuz iki nokta. Onlara dokunuyoruz. Ee, bu barlar, bu barlar para, kontrol, yaratıcılık, neşe, hüzün gibi isimleri var bu barların ve oralara dokunuyoruz. Belli sürelerde enerji akışı başlatıyoruz. Bilgisayarın silme tuşuna basar gibi başlatıyoruz ve sonra her şey değişiyor ve farklı bir hayat başlıyor ve zihniniz susuyor, daha mutlu oluyorsunuz ve seçtiğiniz hayatı yaratmaya başlıyorsunuz. Siz de bunu seçmek ister misiniz? Eğer evetse cevabınız bu cumartesi günü yirmi yedi Mayıs'ta saat on ila on dokuz saatleri arasında e, İzmir'de Joyful Life'da sizleri bekliyor olacağım. Bir günlük bir sınıfla sonunda son uluslararası geçerli sertifika alarak bu sınıfı alıp bars uygulayıcısı olabilirsiniz. Hem kendinize hem de başkalarına bars yaparak hayatı kolaylaştırabilirsiniz. Haydi seçiyorsanız beklerim.